Tesbih aldım pazardan, Allah korusun nazardan. Bu videoyu beğenen 100 alsın sınavdan. Sorular kolay gelsin, stres hiç olmasın. Bu kanalı takip eden her dersten tam not alsın.
Merhaba sevgili öğrenciler. Birinci dönem ikinci yazılılar başlıyor ve kanalımız detaylı, animasyonlu ve açık uçlu yazılı videolarıyla yine yanınızda. Bugünkü yazılı videomuz 8. sınıf İngilizce 1. dönem ikinci yazılı. Geçen hafta ayrı bir İngilizce yazılısı atmıştım arkadaşlar sizler için. Bu ikinci video, diğer videomuza sağ üst köşedeki karttan hemen erişebilirsiniz. Bu videoları bol bol izleyin. Yazılıda rahat edin arkadaşlar. Tamamı Milli Eğitim'in senaryolarına, kazanım tablolarına %100 uyumlu. Ayrıca kanalımızdan yazılıda çıkacak olan konuları animasyonlarla, yarışma videolarıyla, kelime videolarıyla arkadaşlar izleyebilir ve sınavlara hazırlanabilirsiniz. Bu videolarımıza bitiş ekranından erişebilirsiniz. Ayrıca kanalımızdan konuşma ve dinleme sınavlarını da izleyebilirsiniz. Ayrıca kanalımızdan arkadaşlar bitmedi. Diğer 5 ana dersin yazılı videolarını da izleyebilirsiniz. Bu videolarımıza oynatma listesinden birinci dönem ikinci yazılı listesinden erişebilirsiniz arkadaşlar. İlk sorumuzla başlayalım. 3. üniteden bir soru. 3. ünite yazılıda en çok soru gelecek olan ünite. 3 ve 4. ünite arkadaşlar. %90'ı soruların bu ünitelerden gelecek. Şimdi burada sorulara bakalım öncelikle. Which kitchen tools do you need to use to drain the pasta? Makarnayı süzmek için. Drain süzmek demek. Evet, spagetti ya da makarna diyebilirsin. Pasta bir arkadaşlar makarna türü. Spagettiyi süzmek için hangi mutfak aletlerine ihtiyacın vardır? Ya da hangi mutfak aletine ihtiyacın vardır? What do we need to do before we put the pasta into a plate? Bir tabağa spagettiyi koymadan önce ne yapmamız gerek? Before we put. Before we put dediğimizde koymadan önce. Before'lu cümleleri çevirirken özellikle önce before, bak before'un sağ tarafındaki cümleyi çevirin öncelikle ve de meden önce, madan önce şeklinde zarf fiil biçiminde çevirin. Spagettiyi tabağa koymadan önce ne yapmamız gerek? Şimdi ki merhaba ben Burak. Bugün sizinle diyor lezzetli spagetti nasıl pişirilir? Bununla alakalı ipuçları paylaşmak istiyorum. I wanna share some tips for cooking delicious pasta. It's easy to make at home. Evde onu yapmak kolay. First, ilk önce pour a liter of water into a saucepan and bring it to a boil. Önce diyor 1 litre suyu bir tavaya dök.
Ve onu diyor kaynatmaya getir. Yani ocağın üzerine koy demek istiyor. Bring it to a boil dediğinde arkadaşlar onu kaynatmaya koy, kaynatmaya getir diyor. Next. Ardından, sonrasında, next, bir sonrasında add a packet of pasta to the boiling water. Kaynayan suya bir paket spagetti ilave et. Add, ilave etmek. Boil the pasta for about 15 minutes. Stirring it a few times to prevent it from sticking. Yaklaşık 15 dakika spagettiyi kaynat, boil. Ve diyor ki onun yapışmasını önlemek için, stick yapışmak demek, prevent önlemek. Onun yapışmasını önlemek için birkaç kez karıştır ya da birkaç kez karıştırarak onu kaynat diyor. Stir, mix ile aynı, karıştırmak demek. Üçüncü ünitede çok geçiyor. Then ardından turn off the heat. Ardından diyor ateşi kapat. Ocağı kapat. And drain the pasta. Spagettiyi süz. After that, ondan sonra, daha sonra spagettiyi bir tabağa koy. Put the pasta into a plate. Finally ya da in the end diyebilir. At last diyebilir. Bak sonunda demek üçü de bunların. Last, at last, finally, in the end. Üçü de aynı. Farklı farklı çıkabilir karşınıza. Mix it with tomato sauce. Onu diyor domates sosuyla karıştır. Your tasty pasta is ready. Lezzetli spagettin hazır. Serve it warm and enjoy. Onu diyor sıcak servis yap ve tadını çıkar. Evet, hangi mutfak aletine ihtiyacımız var arkadaşlar spagettiyi süzmek için? Tabii ki strainer. Strainer süzgeç demek arkadaşlar. What do we need to do before we put the pasta into a plate? Tabağa koymadan önce spagettiyi ne yapmamız lazım? Ne yapmamız lazım arkadaşlar? Bak burada. Bu basamakta. Here's the step. Tabağa koy diyor. Ha, öncesinde ne yapıyorum ben? Spagettiyi süzüyorum. Ha, ne demem gerek? O zaman we need to drain the pasta before we put it into a plate. Bir tabağa koymadan önce spagettiyi süzmeliyiz. We need to drain the pasta. Spagettiyi süzmeliyiz. We need to. Süzmemiz lazım, süzmemiz gerek diye çevirebilirsin. The second question, ikinci soru. Suppose that you wanna make a flight reservation and call a travel agency to learn the ticket price. What do you ask the travel agent? Hayal et ki, suppose that hayal et ki demek arkadaşlar. Varsay ki, farz et ki sen bir uçuş rezervasyonu yapmak istiyorsun ve bilet fiyatını öğrenmek için seyahat acentasını ararsın. Seyahat acentasına ne sorarsın? What do you ask? Ne sorarsın? Arkadaşlar bak, fiilden önce gelen to için anlamı veriyor. Mek için, mak için. To learn. Bak az önce ne dedik? Süzmek için. To drain the pasta. Spagetti süzmek için. Bilet fiyatını öğrenmek için. Evet, arıyorsun. Ne sorarsın?
Evet, nasıl sorarız? How much does a ticket cost? Bir bilet ne kadar? Bir biletin maliyeti ne kadardır? Bir şeyin fiyatı sorulurken arkadaşlar how much is it diyebileceğim gibi how much does it cost kalıbı da çok kullanılıyor. How much does a ticket cost? May I know how much is the ticket? Bilet ne kadar öğrenebilir miyim? May I know how much is the ticket? Ya da may I know how much the ticket is biçiminde de soruluyor arkadaşlar konuşma dilinde. May I get information about the ticket prices? Bilet fiyatları hakkında bilgi alabilir miyim? May I get information? May I yerine can I''ı da kullanabilirim arkadaşlar. Ama may I daha resmi ve daha kibardır. Dördüncü ünite konu anlatımı videomuzda anlatmıştık bunu. Üçüncü bölüm arkadaşlar. Dördüncü üniteden bir soru yine. For what purpose does Ronaldo call the call center according to the conversation above? Yukarıdaki konuşmaya göre Ronaldo çağrı merkezini hangi amaç için arar? Niçin arar? Amacı nedir? Evet, çağrı merkezi diyor ki merhaba Star Electronic, size nasıl yardım edebilirim? How can I help you? Hello, this is Ronaldo. Merhaba, ben Ronaldo. Telefon dilinde ben Ronaldo demek için I am Ronaldo demiyoruz telefonda. Ne diyorum? This is Ronaldo. It is Ronaldo ya da Ronaldo speaking. Bu üç kalıbı kullanabilirsin. Telefon dilinde böyle söylenir. I bought a computer from your store 10 days ago, but it has some problems. Can you help me with these problems? 10 gün önce mağazanızdan bir bilgisayar aldım. I bought. Buy, bought. Satın almak. Geçmiş hali bought. Satın aldım. But, fakat onun bazı problemleri var. Bana bu problemlerde yardımcı olabilir misiniz? Can you help me? Of course, sure, elbette. Can you provide me with the model name or product number, please? Lütfen bana model ismini ya da ürün numarasını verebilir misiniz? Sağlayabilir misiniz? Provide. Birisine bir şeyi tedarik etmek, sağlamak demek. Vermek. It's the MacBook Pro. O diyor MacBook Pro. Evet, Apple'ın MacBook laptopu. Please hold on the line. Lütfen hatta kalın. Arkadaşlar telefonda hatta beklemek, kalmak anlamında hold on ya da hang on kullanılıyor. I'll check your purchase details. Diyor ki sizin satın alma detaylarınızı kontrol edeceğim. Purchase arkadaşlar satın alma demek. Buy, bak buy, bought, purchase, purchased oluyor geçmiş hali. Purchase satın alma, satış anlamlarına geliyor purchase. Okay, I'm waiting. Ben bekliyorum diyor. 20 saniye sonra, 20 seconds later. Thanks for waiting. Beklediğiniz için teşekkürler. I see your purchase. Evet. Ben diyor alışverişinizi, satın almanızı evet görüyorum. We can arrange a replacement or a repair for you. Sizin için bir değişim ya da bir onarım organize edebiliriz, sağlayabiliriz.
Evet, replacement arkadaşlar, değiştirme. Would you like to bring it to our nearest service center or should we schedule a pickup? Diyor ki en yakın servis merkezimize getirmek ister misiniz? Yoksa ya da or yoksa biz onu diyor gelip alma için, evden almak için bir programlama yapalım mı diyor, bir ayarlama yapalım mı? Pick up arkadaşlar bir şeyi bir yerden gidip almak demek. Birisini arabayla gidip bir yerden almak anlamı da var. Bir şeyi toplamak, bir şeyi yerden almak anlamları da var pick up'ın. Can you pick me up? Mesela diyorlar. Beni alabilir misin? Can you pick me up? Evet, I can pick you up diyorlar. I can pick you up. Seni alabilirim. Evet, gelip almayı da ayarlayabiliriz demiş. A pick up would be great. Valla gelip alsanız diyor harika olurdu diyor Ronaldo. Hiç uğraştırmayın beni kardeşim diyor. Ben futbolcu, ünlü futbolcu adamım. Sizden mi uğraşacağım? Mağazaya bilgisayar getireceğim falan. Evet, hangi amaç için arıyor arkadaşlar? He calls the company to make a complaint. Bir şikayet etmek için, şikayet beyan etmek için şirketi arar arkadaşlar. Evet, bilgisayarda problemler varmış. Bunun için arıyor arkadaşlar. Şunu da diyebilirim. He calls the company to report a problem. Evet, bir problemi bildirmek için şirketi arar. Dördüncü soru. What are the applications that they use? Onların kullandıkları uygulamalar nelerdir? Aplikasyonda diyor, deniyor. Türkçe'ye geçmiş artık bu. Hello, I'm Lucy. In my family, everybody has a smartphone and we have different smartphone applications because we have different interests. Merhaba diyor, benim ailemde herkesin bir akıllı telefonu var ve biz diyor farklı akıllı telefon uygulamaları kullanıyoruz. Uygulamalarımız var. Çünkü bizim farklı ilgi alanlarımız var. Örneğin, for example, örneğin I'm crazy about chatting with my friends. Ben arkadaşlarımla chat yapmaya, sohbet etmeye bayılıyorum. I'm crazy about. Hastasıyım bu işin. So, bu yüzden I have social network accounts and I use their applications on my smartphone. Bu yüzden, so bu yüzden benim sosyal medya hesaplarım var ve telefonumda onların uygulamalarını kullanıyorum. My brother Fred, erkek kardeşim Fred, likes traveling a lot. Gezmeyi çok seviyor. So, bu yüzden he generally uses an application to find his way in the traffic. Trafikte yolunu bulmak için bir uygulama kullanıyor. Yani ne yapıyor? Navigasyon uygulaması kullanıyor. My mother Sue, annem Sue, yemek yapmaya ilgili. Is really into cooking. Arkadaşlar be into bir şeyle ilgili olmak demek. Interested in, fond of, keen on'la benzer. Mesela I am keen on football dediğimde ben futbolla ilgileniyorum demek. İç içeyim ben futbolla. So, bu yüzden annem yeni tarifler öğrenmek için bir uygulama kullanıyor. She uses an application to learn new recipes. My father John, babam John Loves reading news every morning after breakfast. Kahvaltıdan sonra her sabah haber okumayı seviyor babam. So bu yüzden he uses an application to read online news. Bu yüzden babam online haberleri okumak için bir uygulama kullanıyor. İçin yine bak fiilden önce için bak to anlam veriyor. So bu yüzden. So'nun arkadaşlar bak böyle bağlaç bu yüzden anlamı var so'nun. Bir de so çok anlamına geliyor. Mesela I'm so tired. Ben çok yorgunum. I'm so happy. Ben çok mutluyum. Bu anlamı da var so'nun. Bir de öyle böyle demek so. Mesela why do you think so? Sen neden böyle düşünüyorsun? I think so. Ben böyle düşünüyorum. I don't think so. Ben öyle düşünmüyorum. Bak üç farklı anlamı var so'nun. Şimdi hangi uygulamaları kullanıyorlar arkadaşlar? Birincisi arkadaşlar haber uygulaması News Application. Haber uygulaması kullanıyor. Kim? Babası bak. My father John. Navigation Application. Navigasyon uygulaması. Google Maps diyebiliriz. Arkadaşlar Navigation Application diyebilirim. Navigasyon uygulamasını kardeşi Fred kullanıyor. Bak, to find his way in the traffic. Burada social networking application diyebilirim. Ya da social media application. Sosyal medya uygulaması ya da uygulamaları kullanan arkadaşlar Lucy'nin kendisi. Evet, bir de arkadaşlar annesi yemek yapmaya ilgi duyuyor ve yeni tarifler öğrenmek için bir uygulama kullanıyor. Buna da ne diyebilirim? Recipe application. Tarif uygulaması. Yani yemek tarifi uygulaması diyebilirim. Beşinci soru. Messi Ronaldo diyaloğu verilmiş. Why does Ronaldo refuse Messi's offer? Messi'nin teklifini Ronaldo niye reddeder? Evet, refuse reddetmek, accept kabul etmek demekti. Bu arkadaşlar birinci ünite ile üçüncü ünitenin karışımı ve mix bir soru. Melez bir soru. I'm in the mood for something. In the mood for kalıbı MEB'in üçüncü ünitesinde arkadaşlar, MEB kitabının üçüncü ünitesinde geçiyor. Canı istemek demek, canı çekmek. I'm in the mood for something. Benim canım bir şey istiyor. Bir pizza yapalım mı? Shall we make a pizza? Bir pizza yapalım mı? Bunu şöyle de diyebilir. Why don't we make a pizza? Ya da how about making a pizza? Bir pizza yapmaya ne dersin? Yapalım mı? Öneri yani, offer. I'm crazy about it. Ben ona bayılırım. Hastasıyım. Hastasıyız dede diyor Ronaldo. But I can't make it. Fakat ya ben yapamam. Because çünkü I have an important training tomorrow. Çünkü yarın önemli bir antrenmanım var. Mazeret bildiriyor. Excuse veriyor. O zaman niye reddediyor? Because çünkü he has an important training. Onun önemli bir antrenmanı var. Bak burada I'yi ne yapıyorsun? He'ye çeviriyorsun. Have'i de has'e çeviriyorsun. Bu kadar basit. Altıncı soru.
Yine Messi Ronaldo diyaloğu. Hello Ronaldo. Merhaba Ronaldo. Shall we watch Champions League final together? Beraber Şampiyonlar Ligi finalini izleyelim mi? Shall we? Shall we biz yapalım mı anlamı veriyor. Shall I dersem ben yapayım mı? Sure. Of course. Why not? Neden olmasın? Tabii ki elbette. Sure yerine why not diyebilir. Of course da diyebilir. Would you like to watch the final? Finali izlemek mi istiyorsun? Ha, Messi tam duyamamış net, bak anlayamamış. It's a bad line. Hat bozuk diyor. Hat bozuk Ronaldo. I couldn't hear you well. Seni iyi duyamadım. Ya da I can't diyebilir. I can't hear you. Couldn't, can't ifadesinin geçmiş biçimi. Seni iyi duyamadım. Ya, o zaman buraya uygun olan ifade ne olmalı? Bunu yaz. Evet arkadaşlar, buraya bu olmalı. Can you repeat it please? Lütfen tekrarlar mısın? Çünkü hat bozuk, seni duyamıyorum. 7. sorunun cevabını yorumlara yazabilirsiniz. Ben cevabını da yorumların başına tutturacağım arkadaşlar. Bunu da siz kendinizi bir deneyin, ölçün. Videomuzun sonuna geldik. Diğer yazılı videolarımıza bu kartlara tıklayıp hemen erişebilirsiniz arkadaşlar. Videomuzu beğenerek, paylaşarak ve kısa bir yorum bırakarak kanalımıza, hocanıza destek olabilirsiniz. Hepinize sınavlarda başarılar diliyorum.